Şimdi bu da gösteriyor ki vatandaş bilinçlenmiş. Yani bu sekiz sene evvelki vatandaş değil, değil mi şey?
Şimdi tabii ulusal kanalla e, ulusal kanalı takip eden, ulusal kanalı e, seyreden insanlar e, zaten belirli bir altyapıya sahip oldukları için bu kanalı tercih ediyorlar.
Aslında. Evet.
Dolayısıyla önce bir ölçü değil. Yani Türkiye çapında bir ölçü değil.
Doğru.
Yani Hakan Bey daha iyi araştırmalarıyla daha iyi bu sonuca varabilir.
Değil tabii.
E, bütün bu bahsettiğimiz, yani bizim burada ortaya koyduğumuz bilgilerden hiç haberdar olmayan, bu, bu tür programları hiç dinlemeyen, gazete hiç okumayan, kitap hiç okumayan ve e, televizyon programlarında da, başka televizyon programlarında da böyle siyasi meseleleri hiç takip etmeyen e, çok geniş bir kitle var.
Doğru. Çok doğru. Çok mühim bir konuya bak.
Evet.
Yani bu, bu da e, asıl seçimin sonuçlarını tayin eden kitle de bu kitle. Tayyip Erdoğan onlara hitap ediyor aslında ve onlara hitap ettiği için onların oylarıyla bu sonucu alıyor. Ama aslında e, bizi seyredenler e, tabloyu ortaya koy, koyuyorlar da o arada bir e, seyircimiz ne diyor? Neyi tartışıyorsun? Burada biz bir şey tartışmıyoruz.
O ümitsiz.
Biz burada bir şey tartışmıyoruz. Bir şeyi konuşuyoruz. Yani, yani aramızda bir rekabet şu bu filan, işte senin fikrin benim fikrim filan diye bir şey de yok.
Tabii.
Bir şeyi aramaya, bir, bir çözüm getirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bir ortada bir tartışma yok. Tamam, zaten o bahsettiği tabloyu biz yıllardan beri on yıl öncesinden, on beş yıl öncesinde gördük, yazdık, söyledik, televizyonlarda anlattık ama o zaman komplo teorisi dediler. Geniş kitleler de inanmadı.
Evet.
Hala da inanmayanlar, hala da haberdar olmayan insanlar var. Sadece yani televizyon seyretmekle, gazete okumakla da iş bitmiyor. Bütün kitleleri, bilenlerin bilmeyenleri aydınlatması gerekiyor. Şimdi burada Sayın Cindoruk e, son olarak bir söz etti gitmeden önce. Cumhuriyeti geri alalım dedi.
Evet.
Cumhuriyet gitmiş demek ki öyle, yahut da gitmek üzere. Cumhuriyeti geri alalım. Şimdi Cumhuriyeti geri alalım. Nereden geri alalım? Kim e, Cumhuriyeti elimizden aldı? E, sekiz yıllık A K P yönetimi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir cumhuriyet olmaktan, Türkiye Cumhuriyeti olmaktan hatta çıkarmaya doğru büyük hamleler yaptı. Önemli hamleler yaptı.
Evet.
Peki neden bunu böyle yaptı? Yani A K P Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde kurulmuş, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına tabi, hukuki meşruiyeti olan bir parti değil mi? Bu soru işareti ortada. Ha, zaten e, işte bu, halkımız bu bilgiyi, bu, bu durumu tam manasıyla kavrarsa mesele kendiliğinden çözülür. A K P, başından beri söylüyorum, A K P bir Amerikan projesidir. A K P milli bir proje değildir. A K P milli bir parti değildir. A K P bir Amerikan projesi olarak kurulmuş bir partidir.
Partinin programını da Amerika'dan C F R kuruluşundan göndermişlerdir. Bunu da bu televizyonlarda çok söyledim.
Evet.
En az iki yüz üç yüz defa da söyledim, yani yazdım. Ama e, hala bu gerçeği Türk kamuoyuna anlatamadığımız gibi siyasi partiler, Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Kemal Kılıçdaroğlu, Devlet Bahçeli, diğer siyasi parti başkanları hiçbirisi bu kadar önemli bir bilgiyi bugüne kadar kullanmadı. Yani biz bilgiyi hazırlıyoruz. Bütün kaynaklarından derliyoruz. Belgeleri çıkarıyoruz. Ee, yani bütün somut delilleriyle ortaya koyuyoruz ama bu somut delilleri, bu somut bilgileri siyasi parti genel başkanları, bu halka önderlik etmesi gereken aydınlar kullanmıyorlar. Niye kullanmıyorlar anlayamadım. A K P'nin parti programı C F R tarafından gönderilmiş bir memorandumdan, üç buçuk sayfalık memorandumdan alınmıştır. Aynen alınmıştır. Yani C F R denilen kuruluş Amerika'nın dünyayı yönetmek üzere kurduğu, stratejiler üreten, tasarımlar evet.
Stratejiler üreten.
üreten bir kuruluş. Şimdi bunu göz ardı ederek e, e, nereye varabiliriz? Dolayısıyla Cumhuriyeti geri alalım derken Cumhuriyeti Amerika'dan geri almak söz konusu. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti maalesef Amerikan yörüngesinde bir devlet haline geldi. Ee, şimdi orada seyircilerimiz diyor ki işte Libya gibi olmasından korkuyoruz. E, Libya, e, Libya şu anda bağımsız biraz hareket edebildiği için hedef oldu. Türkiye bağımsız hareket edemiyor ki. Türkiye tamamıyla Amerikan yörüngesinde hareket ettiği için, Türkiye'nin yönetimindeki parti de bir Amerikan projesi olarak buraya geldiği için, kurulduğu için, programı da Amerikan e, Amerika tarafından gönderildiği için Türkiye açısından bir sorun yok. E, A K P bu şekilde devam ettiği sürece, e, projelerine devam ettiği sürece e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti zaten bir Amerikan coğrafyası, Amerika'nın bir eyaleti haline gelecek yahut da Amerika'nın belki de yarın bir gün merkezi haline gelecek. Kurtul Bey, bu e, yeni bir gelişme var.
Evet.
Daha dün açıklandı. İşte Amerika'da bir toplantı yapılıyor. Türk ve Amerikan işte ilgili tarafları, Dışişleri Bakanlığı'nın ilgili heyetleri toplan, toplantısında Türkiye'nin İstanbul'u Dünya Finans Merkezi haline getirmesini tartışıyor, konuşuyor ve Amerika'nın bu desteği, bu projeye destek vereceği ifade ediliyor. E, Zaman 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 da Başbakan'ın bu yönde açıklamaları var. Diyor işte İstanbul Küresel Finansın Merkezi haline getireceğiz. Halk Bankası, İş Bankası zaten taşınmış. Halk Bankası, Ziraat Bankası, hatta Merkez Bankası Ataşehir'e taşınacak. Oralarda yerler alınmış, arsalar alınmış. Yani İstanbul'un başkent olması söz konusu. Ben de burada üç soru soruyorum. Diyorum ki, bir, dünyada finans, para kimin elinde? Herkes bir düşünsün. Dünyada finans dediğimiz, para dediğimiz güç kimin elinde? E, ikincisi, e, evet.
Uluslararası finans kapitalin elinde.
İkincisi bu e, finans İstanbul'a gelirse İstanbul kimin eline geçmiş olur?
Tabii.
Üçüncüsü, İstanbul'u eline geçirmiş olan bu güç ki İstanbul dünya, Türkiye'nin dünyanın en önemli merkezi. İstanbul bu dünya finansının eline geçtiği zaman Türkiye kimin devleti olur?
Şu anda zaten yani Cumhuriyeti geri alalım diyoruz. Yani Sayın Cindoruk Meclis Başkanlığı yapmış bir şahsiyet diyor ki Cumhuriyeti geri alalım. Cumhuriyet gitmiş demek ki.
Gitmiş demek ki.
E şimdi e, Finans, İstanbul Finans Merkezi, e, Dünya Finansının merkezi.
En son gitmek üzere dedim.
E, İstanbul, evet İstanbul Türkiye'nin önemli bir şehri ve Tayyip Erdoğan'ın kendi başkanlık sisteminde kurulmak istediği federal sistemde başkent. Peki Türkiye'nin başkenti mi olacak? Ki o Türk kimliğini de biliyorsunuz yok etmeye çalışıyor.
Şey yapmaya çalışıyor.
Anayasa değişikliğini yaparak Türk kimliğini de ortadan kaldıracaklarını defalarca ilan ettiler. Peki o zaman Türkiye ne devleti olacak? Hangi milletin devleti olacak? Hangi finansın devleti olacak? Ve yani Cumhuriyeti bir tarafa bırakalım. Yani Cumhuriyeti, rejimi, rejimi bir tarafa bırakalım. Devletin e, egemenlik hakkı Türk milletinin elinde mi kalacak? İşte bizim anlatmak istediğimiz budur. Halka anlatmamız gereken o habersiz Tayyip Erdoğan'ın, A K P'nin, Abdullah Gül'ün bugüne kadar yaptığı bu girişimlerden, faaliyetlerden habersiz, bir Amerikan projesinden habersiz kitlelere bu durumu anlatmak ve çözümü geliştirmek durumundayız.
Evet. Bak.